Et-terhimu min katlin nefsi nefsehu. Bir insanın kendi kendine, yani Allah muhafaza eylesin, canına intihar etmesi. Bunun haram olduğu ile ilgili. Ve an Ebi Hureyre radıyallahu anhu قال Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men teradda min cebelin fekatele nefsehu fehuve fi nar cehennem yeteradda fiha haliden muhalliden fiha ebeden. Kim diyor bir insan kendi kendini bir yerden, bir dağdan, bir binadan, bir yerden atarak öldürürse diyor Peygamber Efendimiz, kendini cehenneme atmak suretiyle devamlı bu şekilde azap görür. Bu şekilde devamlı azap görür. وَمَنْ تَحَسَّى سُمًّا فَقَتَلَ نَفْسَهُ فَسُمُّهُ فِي يَدِهِ يَتَحَسَّاهُ اِلَى نَارِ جَهَنَّمَ خَالِدًا مُتَخَالِدًا فِيهَا أَبَدًا. Kendi kendini zehirlerse aynı şekilde. وَمَنْ قَتَلَ نَفْسَهُ بِحَدِيدٍ فَحَدِيدَتُهُ فِي يَدِهِ يَتَوَجَّأُ بِهَا فِي نَارِ جَهَنَّمَ خَالِدًا مُتَخَالِدًا فِيهَا أَبَدًا. Kim kendi kendine bir bıçakla veyahut da bir demirle öldürürse aynı şekilde. Devamlı bu şekilde azap görür. Kim de diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem boğazını kendi kendine asarak öldürürse, boğazını sıkarak canına kıyarsa aynı şekilde, yine aynı şekilde diyor boğazını sıkılarak azap görülür bu kişi ta ki kıyamete kadar. Ravahul Buhari ve Müslim. Buhari ve Müslim'de geçmiş bu hadis-i şerif yani.